8. Fasıl. Din ve şeriat işlerinin esaslı tetkik ve teftişine dair. Din işlerinin tetkiki, farz ve sünnetlerin muhafazası, Allahü Teala'nın buyruklarının icrası, din ulemasına ihtiram ve geçimlerini Beytülmal'den temin ve tayin, zahit ve dervişleri aziz tutmak padişahların üstüne vaciptir. Haftada bir yahut iki defa din ulemasını huzurunda kabul edip, Hak Teâlâ'nın emirlerini bizzat onlardan dinlemek, Kur'an tefsiri ve Resulullah'ın hadislerini, geçmiş adil padişahların hikayelerini ve peygamber kıssalarını onların ağzından can kulağıyla dinleyerek gönlünü dünya meşgalesinden kurtarır. Huzurunda alimler için münazaralar tertip ederek bilmediği bir mevzu var ise öğrenme, bildiklerini ise pekiştirme imkanı bulur. Şayet bir süre böyle devam ederse bunu alışkanlık haline getirir ve zamanla Peygamber Efendimizin hadislerinden, şeriat hükümlerinden ve Kur'an-ı Kerim tefsirinden ezberleyesiye malumat sahibi olur. Dini, dünyevi konularla ilgili takınacağı tutum, izleyeceği çözüm yolları hakkında aydınlandığı takdirde yüksek vicdan, adalet ve muhakeme gücü sayesinde hiçbir dini eğri, mezhebi bozuk kişi onu hak yoldan ayıramaz, memleketinde kötü emeller ve sapkınlıklar ortadan kalkarak muazzam işler icra eder. Kendi devrinde ahlaksızlığın, yolsuzluğun ve ihtilafların kökü kazınır. Hakkaniyetli eller kuvvet kazanarak bozguncular hüsrana uğrar. Bu alemde adı iyi olarak anılırken diğer cihanda da nice menzillere nail olarak büyük sevaplara ve sonsuz kurtuluşa erer ve dahi halk onun devrinde ilim tahsiline daha fazla rağbet eyler. Hadis.
İbn
Ömer radıyallahu anh Resul aleyhisselam'dan şöyle rivayet eder, adaletle hükmedenler cennette aileleri ve idare ettikleri kişilerle birlikte nurdan saraylarda ikamet edeceklerdir. Padişahlarda olmazsa olmaz şey pirüpak dindir.
Zira din ve hükümdar
Birbirlerin kardeşi gibidir. Hükümdarın vatanında bir kargaşa baş gösterince din de bundan zarar görerek bozgunculara ve dini eğrilere gün doğar. Keza dinde bir fesat vücuda gelirse memlekette nizam kalmaz ve dahi mayası bozuklar palazlanarak padişahın itibarını sarsarlar, kalpler kararır, sapkınlık ayyuka çıkar ve asiler galebe çalar.
Hikaye.
Süfyan el-Sevri'nin şöyle söylediği rivayet olunur, hükümdarların en hayırlıları ilim erbabıyla ünsiyet peyda eyleyenleridir ve alimlerin en mazarratları hükümdarla düşüp kalkanlarıdır.
Hikaye. Erdeşir,
Mahiyetindekileri idare ve ıslahtan aciz sultan, raiyeti de sevk-ü idare edemeyeceğini bilmelidir. Demiştir. Buna ilişkin Tanrı Azze ve Celle şöyle buyurur. Yakınlarından başlayarak herkesi uyar.
Şuara,
214. Emirül Müminin Ömer Hattab radiyallahu anh şöyle buyurur, memleketi yıkıma sürükleyip, raiyeti perişan eden en büyük şey padişaha ulaşmaktaki zorluktur, buna mukabil padişaha erişmek kolaylığı halk için en büyük saadettir. Halkın zahmetsizce hükümdara bu kadar kolay ulaştığını gören memurlar ve ummal ayağını denk alarak raiyete zorbalık yapamazlar, halktan muayyen vergi dışında bir şey alamazlar.
Hikmet.
Lokman Hekim şöyle der, şu cihanda bana ilimden daha yakın bir dost bulunmaz. İlim hazineye bedeldir, zira hazineyi sen muhafaza edersin, ilim ise seni muhafaza eder. Hasan Basri de şöyle der, bilge, kelime hazinesi zengin ve dil kurallarına hakim olarak Arap lisanını sular seller gibi bilen değildir.
Bilge, ilme bir
bütün olarak hakim olan kimsedir.
Bildiği
diller ayrıyeten bir erdemdir. Kur'an hükümlerini, şeriatı ve tefsiri Türkçe, Farsça yahut Rumca bilen kişi Arapça bilmese de bilgedir. Tabi Arapça bilir ise nurun âlâ nurdur. Zira Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'i Arap dilinde gönderdi ve Allah elçisi Muhammed'in dili Arapça idi.
Hek
Padişah ilimsiz adım atmayıp cahilce işlere mani olduğu için Allah'ın lütfuna mazhar, ilim yar ve yardımcısı olduğu için iki cihanda da bahtiyar olur.
Bilge padişahlara bir bak
ki nasıl hatırı sayılır işler yaparak avazelerini aleme Davut gibi salmış ve bu kubbede hoş bir seda bırakmışlardır. Feridun'a bir bak ve İskender'e ve Erdeşir'e ve Nuşirevan'a ve Darab'a ve Emirül Müminin Ömer ve Emirül Müminin Ali Efendimiz'e ve Ömer bin Abdülaziz'e ve bir bak Harun Reşid'e ve Me'mun'a ve Mu'tasım'a ve İsmail B. Ahmet Samani'ye ve bir bak Mahmud bin Sebüktekin'e. Allah cümlesine rahmetiyle muamele etsin. Yaptıkları işler ortadadır, tarihlerde ve kitaplarda kıssaları yazmaktadır. Okuyucular bu hükümdarlardan hala sitayişle bahsetmekte ve onlara dualar etmektedirler.
Hikaye.
Rivayet olunur ki Ömer bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh, zamanında bir kıtlık baş göstermiş ve halk perişan olmuştu. Araplardan bir tayfa Ömer'in huzuruna vararak şikayetlerini dile getirdiler, ya Emirül Müminin, açlıktan et ve kanlarımıza dadandık, yani ki açlıktan kırıldık.
Betimiz benzimiz İhtiyacımız olan yiyecek
kireç kesilmiş. ancak Beytülmal'de bulunabilir. Hazineye yığdıkların ya bizzat senin ya Rab Teala'nın yahut da Hakk'ın kullarınındır.
Eğer ki
hazinedekiler Rab Teala'nın ise Rabbin onlara ihtiyacı yoktur ve dahi biz de onun kullarıyız.
Eğer ki hazinedekiler
bizzat senin ise, bize karşı cömert ol çünkü Allah cömertçe verenleri ödüllendirir. Yusuf, 88 bize hayrına bağışla da Allah mükafatını sana eriştirir. Yok, eğer bizim ise hazineyi bize sebil eyle de şu darlıktan düze çıkalım, baksana bir deri bir kemik kalmışız. Ömer bin Abdülaziz onların bu halini görünce içi parçalanarak gözünde yaşlar birikti. Ve şöyle dedi, dediğiniz gibi olsun. Kendileriyle ilgilenilip isteklerinin derhal yerine getirilmesini emretti. Müsaade istedikleri vakit Ömer bin Abdülaziz, ey insanlar, nereye böyle?
Hek
Teala'nın kullarının dava ve şikayetlerini bana arz ettiğiniz gibi benim maruzatımı da Hek Teala'ya arz edin, yani ki ismimi hayırla yad ederek bana hayır dualarda bulunun,
dedi.
Ardından o Arap tayfası ellerini göğe açarak, Ya Rabbi, yüceliğine ent olsun ki Ömer bin Abdülaziz biz kullarına nasıl muamele ettiyse sen de ona öyle muamele et.
Diye dua ettiler.
Duanın hemen akabinde göğü aniden bir bulut kaplayarak sıkı ve şiddetli bir yağmur ve dolu yağdı. Sarayın damına düşen dolulardan bir tanesi bir tuğlayı ikiye yardı. Tuğlanın arasından bir kağıt düşüverdi. Kağıtta şunların yazdığını gördüler: bu Allah'tan Ömer bin Abdülaziz'e, kendisini cehennem ateşinden azat ettiğimizin beraatıdır.
Bu,
Ömer bin Abdülaziz'i cehennem ateşinden beri tuttuğumuzun vesikasıdır.
Bu minval.
Halde bahse konu edilecek epeyce kıssa mevcuttur. Ama gına gelmesin diye bu kadar ile iktifa edildi.